Şimdiye kadar ki kat ettik yolumuzu bir bakarsak, en son düşünceler, meditasyon bölümlerini Ayurveda'dan ta geldik otuz altı yaratılış frekans, makro ve mikro gizemi. Şimdiki geldik noktaya bir toparlama yapacaksak, özet olarak bir yere getireceksek, biz bu meditasyonda, hani benim E M dediğim de bütün meditasyonlarla aynı. Hiç farkı yok. Sadece yaklaşım. Her ustanın bir yaklaşımı var. Her ustanın bir ılık, bir öz, bir e, davranış ya teknik şeyi var. E M de benim tekniğim. Ben böyle daha rahat, kolay yani yapabiliyorum bu işi. Sonunda meditasyonda yaratılışın gizemine göz atıyorsun. Ve bu yaratılışın gizemini göz attığında meditasyonda vay be, fevkalade, olağanüstü muhteşem bir şeymiş diyerek sitayiş ediyorsun. Vay ya Rabbim, ya Allah'ım, ay Tanrı, vay ne kadar sen güzel bizi yaratmışsın, ne kadar bu iç içe tuhaf yaratmışsın ve bunu sitayiş ediyorsun. Bu sitayiş etmek meditasyonda, yani dua ve meditasyon yapıyorsun. Bu konuşma, iletişim. Benim yapımın nasıl olduğunu görürken, hayran kalırken bu yapıya onu sitayiş ediyor. Eline sağlık, ne muhteşem olağanüstü bir şey bu diyerken otuz altı yaratılış frekanslarla Shiva saf frekans ve Shakti saf frekansın gücü olarak eril ve dişil enerji, soyut ve somut olan bu yapının hepsinde kendini barındırdık. Yaradan Tanrı'ya eline sağlık diyoruz. Ve bunu sitayiş ediyoruz. Meditasyonun özü bu. Yani bana göre. Bu keyfi alarken bu yaratılıştan eyvallah derken sen meditasyon pozisyonundasın. Ama ileride Bu e, teşekkürü, bu hayreti kendimizle şimdi ilişki, çevremiz yani aile ve tüm dünya yani hayvanlar, diğer insanlar ve hatta bitkilere bunu, bu ilişkilere bunu taşıyacağız, bu teşekkürü, bu sitayiş etmeyi, bu tapınmayı bu yaratılışa. Ne kadar muhteşem diye. Bunu ilişkilere taşıyacağız. Aslında meditasyonun bunu konuşup da reklamı değil yani. Bunu hadi gelin herkese iyi gelin. Yok, gerek yok. Hocam bana diyordu, sen bu öğrendiğini yaşa. Senin ailen seni izlerken, seni görürken davranışında maşallah, helal olsun diyer. Biz meditasyonu ileride tantra tekniklerinde, Karya Tantra'da bu meditasyonu, bu olağanüstü şeyi davranışa dökeceğiz. Bu davranış kendimden başlıyor, çevre ve en son tüm evrene yayılıyor. Bütün cihana, hayvanlar, bitkiler, her şeye, canlı cansıza. Sonunda bir ilişki olacak.